Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hosgeldiniz. Bugün sizlere e, aksesuar olarak kullanabileceğiniz güzel gösterişli örgüden yapılmış yatak örtüsü, yatak ucu, kenar modellerini göstermeye çalışacağım. Bu modeller kalın iplerle ve dantel ipleriyle çalışılmış. E, ister renkli ister tek renk ve sade olarak da kullanabilirsiniz. Dekor amaçlı kullanabileceğiniz, isterseniz battaniye olarak da kullanabileceğiniz güzel ve gösterişli modeller. Sizlerden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız. Şimdi modellerimiz hakkında biraz detaylı bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Burada görmüş olduğunuz yatak örtüsü modeli kalın iple çalışılmış, renk tonu gerçekten çok güzel olmuş. Yine e, güzel gösterişli zincirli ve trabzanlı, uçlarında pompon, güzel bir battaniye, e, şal ve yatak örtüsü modeli olarak kullanabileceğiniz bir model. Yine kalın iplerle çalışılmış, ağır gösterişli, hoş bir model. Yine kırmızı tonlarında e, renk uyumu gayet güzel olmuş. Yastıklarıyla da gayet uyumlu, hoş bir model haline gelmiş. E, burada şiş örgüsü, makine örgüsü kullanılmış. Bu örgüyü makinede ya da elde şişle yapabilirsiniz. Yine şiş örgüsü güzel yatak ucu, battaniye olarak kullanabileceğiniz sade, zarif bir modelimiz. Yine krem tonlarında yastıklarıyla uyumlu, e, örtüsü şiş örgüsü, yastıkları ise tığ örgüsü gayet uyumlu olmuş. Burada komple yatağınızın üstüne serebileceğiniz güzel büyükçe bir örgü modelini görüyorsunuz. Yine burada da komple e, yatak örtüsü yastıklarıyla takım, e, pike hali dönüştürülmüş güzel bir model. Yine renk tonlarıyla olsun, modeliyle olsun bayağı kalın iple çalışılmış güzel, hoş bir model. Bu modeller sizler, sizlere örnek amaçlı sunulmuştur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler.